Siz o türkücü müsünüz? Benzetiyorum değil mi?
Yo yo yo, bizzat kendisiyim. Yani bir anda halk bana orantısız sevdi. Bilemiyorum yani teyzeciğim. Bak görüyor musun Cengiz abi, teyzeler bile ben tanımaya başladı.
Duydun değil mi Cenap?
Abim benim öyle deneysel çalışmalar yapıyor. Aslında at yetiştirir.
At mı? Neden eve getirmiyorsun atları?
Ya atıyor Cansın, atıyor. <laughs> Ya kusura bakmayın, benim kardeşim biraz şuursuzdur. Hala benim türkücü olduğumu idrak edemedi. Bir anda ünlü olunca böyle şaşırdı tabii.
Çırağan, senin haberin var mıydı bundan çocuğum?
Babacığım bunları evde konuşuruz.
Ya bizim Çiro kardeşimin nereden haber olsun? Çiro'ya da sürpriz oldu değil mi Çiro?
Sürpriz!
Cengiz abim klibi patlatınca her şey değişti. Büyük adam ya.
Yani <laughs> ben aslında çok sevmem kendimden bahsetmeyi de. Madem çok ısrar ediyorsun bahsedeyim. Efendim İbo'nun kliplerini de ben çektim. Mavi mavi, saçların yolu getir, yeşil yeşil, sabuha, bir sürü klibini ben çektim. Klip yönetmeniyim yani. <laughs> Şöhreti gördüğüm zaman peşinden gidiyorum.
Gaz kokusu var. Bu çok fena. Bu sefer çok fazla. Evet Cenap.
Vallahi bizim aileden değil. <laughs> Sanatçıyım, hemen espri peşinden gir.
Ah çok fena.
Biricik koş valizini hazırla, gidecekler.
Cenap.
Çırağan anlatmak istedim ama korktum sevgilim. Tamam, çok özür dilerim.
Tamam yavrum, önemli değil.
Ya hadi hadi ya, Allah aşkına oturmaya mı geldiniz? Kalkın bir halay çekin.
Oturmaya geldiler Armağan, oturmaya geldiler.
Niye?
Ay.
Armağan. Ya az iki dakika mutfağa gelsene.
Tamam abi, geliyorum.
Özür dilerim.
Canım dünürlerim benim. Bir yere kaybolmayın. Halayımı çekmeden vallahi bırakmam.
Yok kötüyüm.
Ne oldu Cengiz abi ya?
Hadi ne olur.
Anneciğim otur.
Tabii siz şimdi merak ediyorsunuzdur nasıl böyle bir şey olabilir diye.
Yani çok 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 şık olmadı Melek Hanım.
Efendim şöyle izah edeyim. Annem Armağan'a hamileyken böbreğinde taş vardı. Galiba Armağan'ı düşürdü, taşı da orada.
Ay! Ne diyor bu kadın? Ne diyor? Hadi Çırağan kalkalım oğlum.
Anne ne gitmesi ya? Biz buraya niye geldik? Sadede gel, sadede.
Hay! Bu ne ya?
İkinci Cemre'de düştü.
Ne diyorsunuz Melek Hanım? Adam yerde yatıyor ya.
Biricik bu kim?
Dedem.
Ya dedem değil mi o? Dedem mi o? Biriniz bana söylesenize, dedem değil mi bu?
Efendim şimdi konuya geri dönecek olursak.
Yeter! Konuya dönecek olursak adam yerde yatıyor. Kalk Çırağan gidiyoruz.
Annen haklı Çırağan, gidelim. Çok memnun olduk diyemeyeceğim.
Yürü. Çantamı verir misiniz lütfen?
Tabii buyurun.
İlayda Hanımcığım bir dahaki sefere siz de yaparız artık. Biriniz ambulans çağırın.
Neden?